Şimdi bu işlerle ilgilenenlerin dışında çok fazla insanın dikkatini çekmedi tabii ki ama geçen hafta Amerikalı Sağlık Bakanı, Amerikan Sağlık Bakanı Kennedy bu Amerikan Food Pyramid, yani besin piramidi dediğimiz şeyi aldı, tam tersine çevirdi. Şimdi bakın <clears throat> şöyle bir durum var. Ben yıllardır, 10 seneden fazla bir süredir insanlara bu besin piramidinin tam bir şarlatanlık ve insanların sağlığını bozmak adına yapılmış özel bir çalışma olduğunu anlatıp duruyorum. Beni işte paranoyak, bilim karşıtı, bir sürü şeyle adlandırdılar. Hani linç kampanyası benim ve benim gibi konuşan insanların adına bayağı bir, özellikle doktorlar ve diyetisyenler tarafından yürütüldü. Önemli değil. Bu konularla alakalı 10 senedir yüzlerce video yaptım. Beslenmeyle, sağlıkla alakalı videolar yaptım. Bana sıkça söylenen bir şey. Sen doktor musun ya da 40 yıllık profesörden daha mı iyi bileceksin? Öncelikle şunu açıklamak lazım. Bir kere bu beslenmeyi ve sağlığı bilmek için zaten doktor olmamak gerekiyor. Neden? Çünkü gördükleri eğitim külliyen yanlış temeller üzerine kurgulanmış. Yani CDC, FDA, WHO bu gibi kuruluşlar insanları köleleştirmek, aptallaştırmak, fiziklerini, biyolojilerini, beyinlerini bozmak için özel kurulmuş kuruluşlardır. Çünkü insanları köleleştirmek diye bir durum var ortada ve bu gerçekleşiyor. Yani büyük ihtimalle de gerçekleşti. <clears throat> Az çok uyananlar var neyin ne olduğuna dair. Özellikle de bu Covid döneminde gerçekleşti bunlar. Beni de böyle gene o dönemlerde bilim karşıtı, şu bu ıvır zıvır bir sürü şeyle yaftaladılar. Önemli değil. YouTube benim videolarımın birçoğunu sildi bu konuyla alakalı. Bana ceza da verdi. Ancak şu an geldiğimiz durumda <clears throat> o köpek gibi aşılanacaksınız diyen eşek kadar bir profesör var. Hala hiçbir sesi çıkmıyor yani, ben özür dilerim yanlış yaptım falan diyen yok. Bunu öven ünlüler, sözde işte böyle bir influencerlar falan, bunların videolarını da yayınladım. Ben şuraya şöyle koyarım, hatırlatma adına onları bir tekrardan izleyin derim. Hepsinin bir şarlatanlık olduğu ortaya çıktı. Bu Amerikan Food Pyramid dediğimiz şeyin Ancel Keys tarafından Time dergisine de kapak olmuştu. Bunu ben yıllar önce anlattım zaten. Yani bu dedim tam bir insan sağlığını bozmak için yaratılmış bir şey. Ve <clears throat> Ama tabii ben doktordan, diyetisyenden daha iyi bilemem. Ki doktorlar <laughs> beslenmeyle alakalı eğitim de almazlar. O ayrı bir konu. Diyetisyenler ise bu beslenmeyle alakalı eğitim alırlar ama yanlış eğitim alırlar. O yüzden zaten kronik hastalıklar epidemik seviyeye ulaştı. Ve ben çok yakından takip ediyorum. Kendi tecrübelerimle alakalı da konuşuyorum. Yani ben şu anda 57 yaşında olmama rağmen 18 yaşındaki bir gencin enerjisine sahibim. Bu nasıl oluyor? Hiç kimse buna da bakmıyor arkadaş ya. Yani aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Tabii benim işim bu. Neticede ben sağlıkla ilgileniyorum. Biyoenerji uzmanıyım. Ve biofeedback analizlerinde gördüğüm <clears throat> en çok, yani bütün hastalıklar, ki onlar hastalık değil ama ona da geliriz birazdan. Bu hastalıkların hepsinin temelinde insülin direnci var. Metabolik sendrom var. Aslında bu hastalık dediğimiz şeyler en temelde kanser de dahil olmak üzere metabolik bozukluktur. Şimdi bu tamam radikal bir değişiklik yaptılar ancak bu gerçekte en çok valla açıkçası ilk söylemeleri gereken insülin direnciydi. Ama bugüne kadar yaptıkları uygulamalar sayesinde, yani öneriler, işte sözde <laughs> sağlıklı öneriler neticesinde aslında başta Amerikalılar olmak üzere bütün dünyada insülin direncini zıplattılar. Ben baktığım, yaptığım analizlerin hepsinde bütün hastalıkların temelinde zaten insülin direnci olduğunu görüyorum. Hormonal bozukluk olduğunu görüyorum. Her şey hormonlarla ilgilidir. Eskiden anlatırlardı bize. Bunların da teker teker hepsinin cevabını verdim aslında. Dolayısıyla çok derinlemesine detaylıca anlatıma girmeyeceğim bu konuyla alakalı. Mesela calories in, calories out diye konuşan, yavşak yavşak konuşan tipler vardı. Bunların büyük bir kısmı sporcu olabilir, diyetisyen olabilir, doktor olabilir. Bunlar anlatıyorlardı. Bir kere vücut böyle çalışmaz. Yani bunun tam bir bilimle alakası olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bunların ispatlarını da koyabilirim ortaya. Yani gerçek bilim bu değil. Öncelikle bilimin en temelde kimlerin elinde olduğunu anlamanız gerekiyor. Bunu anlayamadığınız sürece, yani sistemi anlayamadığınız sürece bu işi zaten çözemeyeceksiniz. <clears throat> Şimdi gelelim bu şeye, insülin direncine. Bugüne kadar bize tavsiye ettikleri en temelde tahıllar vardı. Bu tahılların hepsi besin, yani yememiz gerekenin temelini oluşturuyordu. Önerdikleri protein oranıysa 0.60 mıydı neydi, öyle çok düşük ve hiçbir zaman işe yaramayacak rakamlardı. Fakat olması gereken, şimdi bunu yükselttiler tabii. Tam olarak okumuştum ama kaça yükselttiklerini hatırlamıyorum. Gene de radikal bir yükseliş oldu. Yani insanların işine yarayacak bir yükseliş oldu diyebilirim. Normalde kaça getirdiler? Kilo başına 2 gram mı ne, öyle bir şey demiş olmaları lazım. Yanlış hatırlıyor olabilirim yani, tekrardan bakmak lazım ama çok önemli değil ama. Yani bir artış sağlandı, ondan bahsediyorum. Diyelim 200 gram, ya pardon 160 gram olması lazım. 160 gramlık proteine ihtiyacınız var ama tabii bunu 160 gram et olarak düşünmeyin. Çünkü o yediğiniz etin ancak %40'ı proteindir. Diğer ıvır zıvır besinler yer alır. Onlara detaylıca girmeyeceğim tabii. <clears throat> Hatta ben size şey yapabilirim. Yani senelerdir anlattığım mevzuların videolarını bu açıklama kısmına koyarım. Merak ettikleriniz varsa bana zamanında şarlatan sen bu işi bilmiyorsun diyenlere cevap olarak onları izleyebilirler. Şimdi burada ne var başka yapılması gereken? Eski besin piramidindeki ultra işlenmiş gıdalar. Şimdi vücut, yani insan bedeni hiçbir şekilde bu sözde gıdaları, gıda değil onlar tabii ki, işleyecek bir durumda değil. Bu mümkün değil. Dolayısıyla hastalık dediğimiz şeyler ortaya çıkıyor ama işte biraz önce söylediğim gibi bunlar hastalık değil, gıda zehirlenmesi, metabolik bozukluk. <clears throat> Dolayısıyla burada yapılan en radikal değişim ultra işlenmiş gıdaları aslında değiştirmek oldu. Fakat ultra işlenmiş gıda nedir? Daha doğrusu gerçek gıda nedir? Onu bir anlatmak lazım. Onu tam olarak anlatmadılar. Yani ultra işlenmiş gıdaları hedef aldılar ama gerçek gıda nedir? Onu söylemediler. Şimdi şöyle bir durum var. İnsan, bizde bir laf vardır. Atın önüne et, itin önüne ot konmaz diye. İnsan dediğimiz canlı protein ve yağla beslenmek için bu vücut gelişmiştir, bu şekilde olmuştur. Siz buna ister Allah insanı böyle yarattı deyin, isterseniz evrim sürecinde vücut bu halde oldu deyin, hangi açıdan bakarsanız bakın, insan bedeni carnivore'dur maalesef. Şimdi burada <clears throat> şuna geleceğiz. Veganlar bana kızıyor. Bunu da kısaca açıklamakta fayda görüyorum. Yani vicdani olarak bakacak olursak eğer duruma, ben veganlara hak veriyorum. Yani ben de istemezdim bir hayvanı kesip yemek. Ben kesmiyorum tabii. <laughs> Başkasının kestiğini yiyoruz. Ama sistem böyle kurgulanmış ve bu sistemi ben yaratmadım. Dolayısıyla eğer bu sisteme uygunsuz hareket ederseniz, yani <clears throat> hayvansal gıdalardan uzak durursanız, sadece bitkiyle beslenmeye çalışırsanız eğer bozulacağınız kesindir maalesef. Hani bazıları bana kızıyor, ben diyor 3 senedir mesela böyle vegan besleniyorum, kendimi iyi hissediyorum. Şimdi burada aslında en önemli nokta şu, tabii böyle kendinizi iyi hissediyorsanız devam edin ama yediklerinizden çok aslında yemedikleriniz önemlidir. Şimdi vegan beslenme tarzında eğer siz karbonhidrat tüketmiyorsanız, ki geriye de başka bir şey kalmıyor aslında. Kendinizi kısa bir müddet iyi hissedersiniz ama uzun vadede bunun acısı çıkacaktır. Çünkü insan vücudu yağ ve protein olmadan ayakta kalamaz, enerji üretemez. Ve bitkisel proteinler hayvansal proteinler kadar etkili değildir. Biyo yararlılığı çok düşüktür. Yani <clears throat> orada mesela yapılan değişiklikte doymuş yağlardan yeterince bahsetmediler. Belki de hiç bahsetmediler. Yani ben rast gelmedim. Anlatılması gereken yağdır asıl. Şimdi kolesterolden bahsettiler. Statin kullanmamızı önerdiler insanlara yıllar boyunca. Daha sonradan sessiz sedasız o belirteçleri değiştirdiler. Ama insanlar hala statin kullanıyor, kullanmaya da devam edecek. Bunun ne kadar büyük bir zarar verdiğinin farkında değiller. Dikkat edersin. Tabii gene ben derinlemesine anlatmayacağım. Çünkü bunların hepsini zaten anlattım. Çok az kişi faydalandı. Ama zaten benim amacım dünyayı kurtarmak falan değil. Gerçekten samimi bir şekilde olması gerekeni anlatıyorum. Çünkü ben hiçbir yerden fonlanmıyorum. Bir gıda firması adına çalışmıyorum. Bir ilaç firması adına çalışmıyorum. Dolayısıyla benim görevim insanlara gerçek bilgi vermek. Ama insanlar da gerçek insanlar olmadığı için, çünkü gerçek insan hakikaten çok azdır ama bu çok kapsamlı ve çok değişik uzun bir konu. Oraya pek girmeyeceğim. Yani insan şekline sahip gördüğünüz herkes insan değil, onu demeye çalışıyorum ve bunu mecazi olarak söylemiyorum. Ciddiyim yani bu konuda. Burada işte doymuş yağlardan bahsediyorum ya. Şimdi beyin olduğu gibi doymuş yağ, insan vücudu doymuş yağ dolu. Yani bu Bunun yeteri miktarda kullanılması gerekiyor. Mesela basitçe bir örnek vereyim ben. Eğer et yiyecekseniz o etin minimum 1/3'ü kendi yağı olmalı. Yağ şişmanlatmaz. Yıllardır bunu söylüyorum ama insanların algısı da o yönde. Ha, yağ yersek yağlanırız gibi de alakası yok. Yani calories in, calories out gibi saçmalıklarla işte ne kadar kalori geliyorsa o kadar çıkacak. Vücut böyle çalışmıyor ya. Bunlar saçma sapan bilgiler ve hala da bunları devam ettirecekler zaten. Neticede ilk etapta muhtemelen şey diyecekler. Bize öyle emir verilmişti. Yani bilim kendini yeniledi, biz de buna göre kendimizi güncelleriz. İyi de arkadaş, bakın şunu soracağım ben bu arkadaşlara. Diyetisyen olmayanlar da var. Bunlara inananlar, sözde bilim diye anlatılan şeylere inananlar da var. Onlara şöyle bir lafım var. Şimdi siz kendi araştırmanızı yapmadan sadece otorite, ünvan sahibi biri çıkıp bunları anlattı diye bunlara inanıyorsanız ciddi anlamda manipüle edilmişsiniz demektir. Çünkü otorite insanlara bugüne kadar hiçbir zaman doğruyu söylemedi, gerçekten bahsetmedi. Nadiren belki doğruyu söylemiş olabilirler ancak bunun da uzun vadede kendilerine faydası olacağı için yine manipülasyon amacıyla bazen belki nadiren de olsa doğruyu, gerçeği söyleyebilirler. Ama o da sizin iyiliğiniz için değildir zaten. Sorum şu. Daha doğrusu şöyle başlayayım ben. Hannah Arendt'in bir kitabı var, Kötülüğün Sıradanlığı diye. Şimdi bu kitapta bahsettiği şu, aslında en temelde özet geçecek olursak, tabii bu kadar kısa özet olmaz ama şunu söylüyor. Kötülük diye düşünememektir diyor. Kötülük insanların hiç düşünmeden gelen emirleri vermesiyle alakalı. Bunu da ilk defa şeyde keşfediyor. Bu Nürnberg mahkemelerinde Nazilerin yargılanmasında bir duruşmada bulunuyor ve bu duruşma sırasında o şeytani işler yapan insanlara işkenceler eden bir subay, Nazi subayının aslında gayet normal, sıradan bir insan olduğunu görüyor. Aile babası, çocukları var, normal bir insan görüyor. Fakat bu normal insan ne yapıyor? Yukarıdan gelen emirleri hiç düşünmeden direkt uygulayan bir adam. Yani bir bürokrat. Ve bürokratlar yukarıdan gelen emirleri uygular. Hiç düşünmezler. Düşünürlerse, yani şimdi güvenlik güçleri, bürokratlar, şunlar, bunlar, bunlar emir silsile yoluyla işliyor ya. Bunlar eğer düşünürlerse sistem aksar. Ama bu sistem zaten sizin için çalışmıyor. Sizin aleyhinize çalışıyor. Şimdi anlatmakta zorlandığım iş bu zaten. Yani işte sağlık sistemini bizi sağlıklı tutmak için çalıştığını düşünüyor birçok insan. Bu doğru değil.
Yani Covid döneminde de gördük bunu. Daha sonradan açığa çıktı. Milyonlarca insanı öldürdüler. Birçoğu sakat kaldı. Hala da yeni yeni şeyler ortaya çıkartmaya başlıyorlar. Dolayısıyla kötülük dediğiniz şey aslında sistemsel bir durumdur. Yani ben burada en temelde kişileri eleştirmiyorum, sistemi eleştiriyorum. Ve bu sisteme körü körüne bağlı olanlar tutup da böyle hiç sorgulamadan emirleri uyguladıkları sürece kötülük hiçbir zaman bitmeyecek. Krishnamurti'nin bir sözünü hatırlatmak isterim ben burada. Şey diyor, bu derece hastalıklı bir topluma adapte olmuş olmak sağlıklı olmanın ölçüsü olamaz. Bunun gibi daha bir sürü şey söyleyebilirim ben size. Aslında bunlar eski bilgiler yani. Ta Buda'ya kadar dayandırır, o kadar fazla şey anlatırım ki anlattım da zaten birçoğunu. Çünkü benim anlattıklarım sadece beslenmeyle, sporla, ıvır zıvırla ilgili değil. Yani daha yanı sıra bir sürü işle, sosyal hayatla da ilgili bir sürü şey anlattım. Çünkü bunların hepsi birbirine bağlantılı durumlar. İnsanlar <clears throat> otoriteye aşırı derecede saygı duyuyorlar. Aslında tapıyorlar. Yani saygıdan da öte bildiğiniz tapıyorlar ve onun otoritenin söylediği her şey doğrudur. Şimdi bugün hiç sorgulamadan, kendi araştırmasını yapmadan bu Amerikan Food Pyramid'in tersine çevrilmesini ha tamam biz artık böyle yapacağız derseniz gene aynı şekilde manipüle edilmiş olursunuz. Çünkü tam olarak o da doğru değil. Yani orada bir sürü de yanlış var. Tabii bunlar zamanla düzeltilecektir. Ama burada çok ciddi sıkıntılar var. Bir yandan küreselciler hayvancılığı yasaklıyor. Öte yandan da böyle bir radikal karar geliyor ortaya. Buradaki gıda tedarikini nasıl sağlayacaklar? Gıda firmaları, ilaç firmaları nasıl olacak? Bunların hepsi aynı insanlara ait bu arada. Yani gıda firmaları, ilaç firmaları, silah üreticileri, petrol şirketleri, Palantir diye böyle manyakça bir şey var ya, şirket var. Palantir, bir araştırın bunu. Ben burada yani hepsini uzun uzun anlatmaya kalkarsam bitmez bu işte. <laughs> Palantir'in CEO'su tam bir psikopat, sosyopat herif, yani yerinde duramayan bir manyaktan bahsediyoruz. Şimdi bunların hiçbirisi sizin için çalışmıyor. Önce bunu anlamak lazım. Yani önce sistemi anlamak lazım. Her şeyden önce sistemi anlamak istiyorsanız eğer paranın nasıl yaratıldığını anlamanız lazım. Bunu da uzun uzun anlatmıştım ben daha önceki videolarda. Ona da bakar, bunu da açıklama kısmına koyarım. Neyse, ne diyordum ben? Burada işte yaptıkları radikal değişimler sonucunda bu kurumsal yapılarda verilen yemekleri nasıl ayarlayacaklar? Bir taraftan sen hayvancılığı yasaklıyorsun. Öte yandan da böyle radikal bir değişiklik yapıyorsun. Bunlar tabii havada kalan sorular şimdilik.
Neticede bu insülin direncinden bahsettim ya, en önemli durum aslında bu insülin direnci. Şimdi önceden bize diyetisyenler ne öneriyordu? Günde 6 öğün, hatta bununla ilgili bir video yapmıştım ben. Bir diyetisyenin sayfasını aldım. Orada anlattığı saçmalıkları teker teker açıkladım. Onu da koyarım açıklama kısmına. Şimdi burada şeye girmemişler mesela. Oruç işine girmemişler. Aralıklı oruçtan ya da OMAD'dan bahsetmemişler. Benim yıllardır yaptığım OMAD. Ve en faydalısı da budur. Ama tabii bunun bir geçiş dönemi süresi var. Öyle zart diye OMAD'a geçerseniz yapamayabilirsiniz. Önce aralıklı oruç, ondan sonra OMAD şeklinde gidebilirsiniz. Onu da bir videoda anlatmıştım. Oruçlarla ilgili bir video yaptım. Şimdi bundan bahsetmemişler. Dolayısıyla insülin direncini nasıl geri döndüreceksiniz? <clears throat> Yani bu hakikaten zor bir iş. Eğer siz sürekli günde 11 öğün, 6 öğün, 20 öğün yerseniz bu gıdalar sağlıklı gıdalar olsa bile insülini zıplatacaktır. Dolayısıyla ilk dikkat edilmesi gereken durum insülin direnci. Bunu nasıl dengeleyeceksiniz? Onlarla alakalı bir sürü videom var. Geri döner eskiden yaptıklarıma bakarsınız. Bir ara zaten yılmıştım aslında. Yani baktım YouTube bana habire ceza veriyor. Benim reyting yükselmiyor. Kimse bana abone olmuyor. Uzun zaman bu sağlıkla alakalı videolar yapmadım. Yani bıktım çünkü. Hala sen doktor musun, bunları nereden biliyorsun diye. Doktor olmak gerekmiyor. Tam tersine doktor olmamak gerekiyor. Ha, bunları anlatan aklı başında doktorlar var ama onları da aforoz ediyorlar zaten. Bakın mesela Karatay, <laughs> kadın yıllardır anlatıp duruyor. Televizyonlara çıkarmamaya başladılar kadını yahu. Neticede burada dikkat edilmesi gereken husus yağ ve protein ağırlıklı beslenme. Peki burada bakliyatlar, bitkiler ne kadar yenir, ne kadar yenmez? Onlara gelecek olursak, şimdi bakın insan en temelde bu bitkiler, şimdi bitkilerin de oksalat, lektin gibi içeren maddelere sahip olduğunu biliyoruz herhalde. Bunlar bağırsak sistemini bozar. En temelde bütün hastalıkların sebebi aslında bağırsağın iyi, özellikle kalın bağırsağın iyi çalışmamasıdır. Sindirim sisteminin iyi çalışmamasıdır. Hastalıkların %80'i bu kalın bağırsaktan kaynaklanır. Yani otoimmün rahatsızlıklar, bağırsak geçirgenliği vardır. Altında mutlaka bağırsak geçirgenliği vardır. Dolayısıyla önce bağırsak florasına bakılması lazım. Ama bunu pek yapmazlar. Yani Birçok şeyi tespit de edemiyorlar zaten. Geçenlerde bir danışanıma bir analiz yapmıştım. Arkadaş yani 12 senedir SSRI tarzı ilaçlar kullanıyor. Cipralex miydi neydi? Şimdi ortaya çıkan sonuç şu oldu. Aslında adamın herhangi bir travmatik ya da psikolojik sorunu yok. Olmamış. Ama işte bu kullandığı ilaçlar koltuk değneği vazifesi görmüş bir şekilde. O da neden? Asıl sorunu biyolojik ve nörofizyolojik. Yani beyinde kanlanma var. Bunu hiçbir hastanede, hiçbir doktor kolay kolay tespit edebileceğini ben düşünmüyorum ki zaten 12 senedir bu ilacı kullanması da buna işaret ediyor. Yani tespit edebilseydi bugüne kadar herhalde ederdi diye düşünüyorum. Gitmediği yer kalmamış. Neticede bakılması gereken yeri bilmesi gerekiyor insanların. Ama doktorların önüne konulan bir şablon var ve bu şablona göre hareket etmeleri gerekiyor. Eğer bunu yapmazlarsa zaten işlerinden olurlar. Yani bakın şöyle bir gerçeklik var. Hiç kimse ben insanları sağlığına kavuşturacağım diye doktor olmaz. Bu işte iyi para var diye olur. Çünkü bu bir iştir. Ve sağlıkla alakalı bir konuya siz parayı bulaştırdığınızda, mesela özel hastanelerden bahsediyorum ben. Hasta garantisi verilen özel hastane mi olur arkadaş ya? Böyle bir saçmalık var yani. <laughs> Tabii yani saçma olmayan hiçbir şey yok da yalan dünyada yaşıyoruz neticede. Şimdi bu gibi durumlarda ben demiyorum ki para kazanmasınlar. Elbette ki kazansınlar ama para için de insanların sağlığını bozmak, birçoğu da bunu bilerek yapıyor ha. Yani bu, siz farkında <laughs> değilsiniz belki ama bu iş böyle. İşte bu bağırsak sistemini düzeltmenin belli başlı yolları var. Yani belli bir protokol var. Tabii bu da yine beslenmeyle alakalı. Çünkü aslında ilacınız besininizdir. Yani İbn Sina söylemiş bunu zaten kaç sene önce ya. <laughs> Bunlar yeni bilgiler de değil. Benim anlattığım birçok şey aslında İbn Sina'nın bilgilerine dayanıyor. Yani yapılan bunların modern çalışmaları falan da var. Ve ben sürekli olarak PubMed'den örnek veririm. JAMA'dan verdiğim örnekler de var. Yapılan çalışmalar var bunlarla ilgili. Bir sürü şey anlattım. Hepsinin de bilimsel temeli var aslında. Ama şimdi bu yapılan çalışmalar en temelde pratiğe geçirilip uygulansaydı eğer bu sefer para kazanamayacaklardı. Çünkü sağlıklı insanın hastanede ne işi var? Burada <clears throat> yapılması gereken bu şeylerde Bağırsakların, insülinin, bağırsakların sağlıklı bir şekilde üretilebilmesi, yani dengelenebilmesi için bir kere nişastadan kaçınmak gerekiyor. Endüstriyel nişastalardan mesela bahsetmediler bu radikal değişiklikte. Gene de tabii olumlu aslında ama daha bahsetmedikleri bir sürü şey var. Yani gerçekleri hala tam olarak anlatmış değiller. Bu nişasta dediğimiz şey birbirine bağlanmış bir dizi şekerdir. Ve bu normal bildiğiniz toz şekerden çok daha tehlikeli aslında. Çünkü vücut bunları parçalayamıyor. Ve oram niye bozuldu, buram niye yamuldu diye düşünüp duruyorsunuz. Doktora gidiyorsunuz, size bir reçete yazıp veriyor, dayıyor ilacı gönderiyor, siz de hapı yutuyorsunuz. Aslında yapılması gereken, yani tabii ki doktor benim anlattığım gibi anlatmayacaktır. Bak mesela cilt hastalığım var, süt içmeyi bırak demez. Sana bir hap verir. Sen de hapı yutarsın. Bu hep böyle olmuştu ve uzun bir süredir de böyle olacak zannediyorum. Çünkü hani bakmayın şimdi bu değişiklik Amerika'da yapıldı ama bunun Türkiye'ye gelmesinin ben pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Siz gene zurna dürüm <laughs> yemeye devam edin bence. Yapacak başka bir şeyiniz yok. Çünkü etin kilosu olmuş 1200 lira, 1500 lira. Yerine göre işte pastırma 6000 lira mıydı neydi? Nasıl olacak bu işler? Merak ediyorum. Yorumlara yazın. Yani böyle bir araştırın yani bu mevzuları. Bir tek benim anlatmam, belki ben de saçmalıyorumdur. Nereden bileceksiniz? Ama en temelde insanın bilmesi gereken insan biyolojisi ta bu ilkokulda öğretilmeliydi aslında ya. Ne yiyip ne yememesi gerektiğini anlaması gerekiyor. Şimdi siz çocuğun eline çikolatayı verirseniz o afiyetle yer tabii ki. Ama ilginç bir durum. Yani şimdi şeker veriyorsunuz ve sadece şeker de olsa hadi neyse, içerisinde sayısız kimyasal var ve bunlar ciddi anlamda zarar verici şeyler. <clears throat> Hiç kimse çocuğuna bira vermez değil mi? Şimdi çocuklar zaten doğal olarak delidirler ya da sarhoşturlar diyeyim ben size. Hem deli hem sarhoş. Düşün yani bir garip geliyor olabilir belki birçoğunuza bu söylediğim ama 5 yaşında bir çocuğun yaptığını 50 yaşında bir adamın yaptığını düşünün mesela. Ne dersiniz? Deli dersiniz değil mi? Ya da sarhoş dersiniz. Şimdi biranın içinde alkol var. Zaten bu derece deli birine siz tutar da alkol verirseniz alkolün %4 kadarı beyinde metabolize edilir. Bu arada beyin hücreleri uyuşur ve bir rahatlık gelir. Saçmalamaya başlayabilir insan. Dolayısıyla bu bakımdan hoş bir durum değil. Ama açın Ya bira şişesini alın, üzerine okuyun, ne var üzerinde, 4 tane şey sayarsınız. İşte nedir o? Fruktozdur. Karaciğer için iyi değildir tabii. Nedir? Şerbetçi otudur, alkoldür, arpadır. İşte birkaç tane şeyi görürsünüz. Yani bu kadardır. Biranın özü budur. Ben de yaptım çünkü. Biliyorum nasıl yapıldığını da biliyorum. Öte yandan kolayı alın ve inceleyin. İçinde ne var ne yok. Şimdi kolayı çocuğunuza rahatlıkla veriyorsunuz. Haldır huldur içiyor. Bira vermiyorsunuz ama şimdi hangisi daha zararlı? Bakın, bilimden konuşacaksak eğer olan gerçeği konuşmamız lazım değil mi? Hiç kimse bu açıdan baktı mı olaya bilmiyorum. Ben daha önce anlatmıştım gerçi bunu ya. <clears throat> Yani şimdilik Türkiye'de zurna dürüm yemeye devam. Size afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.